Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Balık Ayhan yoğun bakıma kaldırıldı. Kızı son durumu açıkladı. Roman müziğinin önemli isimlerinden Balık Ayhan lakaplı Ayhan Küçükboyacı, Cumartesi günü akşam saatlerinde rahatsızlanınca yakınları tarafından Profesör Doktor Cemil Taşcıoğlu Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Nefes darlığı yaşanan ünlü isim yoğun bakım servisine alındı. Uyutulduğu öğrenilen ünlü ismin yoğun bakımdaki tedavisine devam edilirken yakınlarının ise hastanedeki bekleyişi sürüyor. Ayhan Küçükboyacı'nın kızı Şans Küçükboyacı hastane önünde yaptığı açıklamada doktorlar herhangi bir kritiklikten bahsetmiyor ama şu an gözetim amaçlı biraz panik olmasın diye uyutmak zorunda kaldılar. Gerekli bilgileri bize doktorlarımız anlatacaklar. Biz sonrasında açıklama yapacağız. Cumartesi gününden beri hastanedeyiz. Yoğun bakıma alındı. Nefes darlığı vardı. Solunumda problem vardı. İki gündür uyutuluyor. Kendisini seviyoruz. Üzülüyoruz da sıkıntılı süreç. İnşallah altından kalkacağız. Perişanız. Allah'tan ümit kesilmez. Güzel haberlerinizi alacağız diye ümit ediyorum, dedi. İ B B'ye yönelik mali suçlar soruşturmasında tutuklanan Ekrem İmamoğlu ve Murat Ongun'un tutukluluğuna yapılan itiraz reddedildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanmasının ardından İ B B Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu bazı şüphelilerin tahliye talepleri kabul edilmedi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına İ B B Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu ve doksan dokuz zanlı hakkında suç örgütü yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından başlatılan soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında tutuklanan İmamoğlu'nun da aralarında olduğu bazı şüphelilerin avukatları nöbetçi Asliye Ceza Mahkemesi'ne tutukluluğa itiraz dilekçe vererek tahliye talebinde bulundu. Talebi inceleyen mahkeme avukatların itirazını reddetti. Buse Terim ameliyat oldu. Fatih Terim'in küçük kızı Buse Terim sosyal medya hesabında ameliyat olduğunu duyurdu. iki bin on dört yılında nikah masasında oturduğu Volkan Bahçekapılı ile geçtiğimiz yıl yollarını ayıran Buse Terim, sosyal medyada yaptığı paylaşımla hayranlarını korkuttu. otuz dört yaşındaki Terim, "Herkese merhaba. Uzun süredir devam eden ve artık hayatımı kısıtlamaya başlayan ağrılarım ile ilerleyen boyun fıtığım nedeniyle küçük bir operasyon geçirdim. Geçmiş olsun dilekleriniz ve güzel mesajlarınız için hepinize çok teşekkür ederim." Terim sağlık durumuna dair şu ifadeleri kullandı. Artık geçirdiğim bu süreci geride bırakıp işime, eski gücüme, üretmeye ve yeniden güçlenmeye odaklanmak istiyorum. Hepiniz için barışın, adaletin, sağlığın ve daha bir adil dünyanın mümkün olduğu bir gelecek diliyorum.
Anne ile oğlunun öldüğü feci kaza güvenlik kamerasında. Kaza öğle saatlerinde Atatürk Mahallesi'nde meydana geldi. Hassa yönüne ilerleyen T G yönetimindeki otuz bir A D P sıfır altı plakalı tır, karşı yönden gelen Mustafa Polat idaresindeki otuz dört K T seksen üç on bir plakalı otomobille çarpıştı. Kazada otomobilin sürücüsü Mustafa Polat ile yanındaki annesi Hüsne Evren Polat yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polis çevrede önlem alırken itfaiye ekipleri tarafından otomobilden çıkarılan sürücü ve annesi ambulanslarla İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan Mustafa Polat ile annesi Hüsne Evren Polat doktorların tüm çabasına kurtarılamadı. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan kaza sonrası tır şoförü T G gözaltına alındı. Kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı.